Doktor Fatma Göçmen, Nabi'nin Hayriyesi'nde Geçen Öğütlerin Çocuğun Ahlak Eğitimi Açısından Değerlendirilmesi konulu bir sunum yapacaklardır. Fatma Hanım, siz kendinizi tanıtın ama zamanımız da hayli geçti. Misafirimize birkaç dakika tolerans tanıdık. Onun için siz tam vaktinde eğer sunumunuzu yapsanız makbule geçer. Buyurun.
Kıymetli katılımcılar, kıymetli oturum başkanım, kıymetli dinleyiciler, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Sesim geliyor değil mi hocam? Evet.
Sesiniz güzel, güzel. Gayet net geliyor.
Öncelikle bu oturumu, bu sempozyumu düzenleyen tertip heyetine de teşekkür ederek sözlerime başlamak istiyorum. Benim konum, bugün sizlere sunacağım konu Nabi'nin Hayriyesi'nde din eğitimiyle ilgili mesajlar. Hemen bir ekran paylaşımı yapacağım. Nabi, Osmanlı'nın son döneminde yaşamış ve Osmanlı'nın o dönemine ışık tutan bir şair, divan edebiyatı şairlerinden bir tanesi ve zamanını çok iyi gözlemlemiş ve zamanında oğluna yazdığı nasihatlerle günümüze ışık tutan çok güzel tespitlerde bulunmuş. Biz de bugün ondan bahsedeceğiz inşallah. Evet, sunum yansıdı mı? Evet, Nabi'nin Hayriyesi'nde geçen öğütlerin çocuğun ahlak eğitimi açısından değerlendirilmesi. Peki neden bu eseri seçtik? Eser alanında klasikleşmiş bir eser. Hatta Osmanlı'da yazıldığı dönemden günümüze kadar çokça okunan, çocuk eğitimi, çocuğun dini eğitimi, ahlak eğitimi noktasında özellikle ezberlenen, okunan öğütlerin içerisinde mevcut bulunduğu bir eser. Bu bağlamda bir nasihatname türünde aslında bu Nabi'nin Hayriye adlı eseri. Nabi eseri kendi oğlu Ebu'l Hayr Mehmet'e hitaben yazıyor. Fakat onun nezdinde tüm çocuklara, tüm gençlere hitaben yazdığını da görmekteyiz. Bu bağlamda aslında eser Osmanlı'nın son döneminde, duraklama gerileme döneminde kaleme alınmış olsa bile günümüze ışık tutan, günümüze uzanan boyutlarıyla önemli bir eser. Nabi devrin olaylarından etkilenmiş ve bunları da eleştirme gözüyle bizlere de yansıtmış. Bu bağlamda oğluna ideal insan, örnek insan şahsiyeti çizerken de bu gözlemlediği aksaklıkları oğlunun yapmaması, hataya düşmemesi, İslami bir eğitim, dini bir eğitim modelinde nasıl örnek bir şahsiyet olunur? Bu soruların cevabını adeta beyitlerinde oğluna dize dize yazmış.
Aslında bu eserin edebiyatımız açısından önemi oldukça büyük. Genelde edebiyat, İslam edebiyatı ile ilgilenenler, edebiyat alanında yazılmış, çizilmiş, üzerine tezler, makaleler yazılmış. Fakat din eğitimi alanında özellikle de günümüze bakan boyutlarıyla Nabi'nin Hayriyesi'nde geçen öğütlerin içselleştirilmesi, günümüze dair hangi mesajları buluyoruz? Bunun üzerinde tekrar durmakta fayda gördüğümüz için bu konuyu seçtik. Peki bu konuda özellikle Nabi'nin Hayriyesi'nde hangi başlıklar yer almakta? Özellikle örnek insan nasıl olmalıdır? Sabreden, tok gözlü, iyilik yapan, cömert olan bir insan portresi çizerken bir taraftan da olmaması gerekenleri de Nabi sıralar ve özellikle oğluna bu nasihatlerde bulunur. Nabi'nin eserine geçmezden evvel Nabi'nin eserinde konu edilen çocuk eğitimi, ailede çocuk eğitimi konusuna biraz değinmek istiyorum. Çünkü Nabi'nin eserinde muhatap 7 yaşında bir çocuktur. 7 yaşında bir çocuk henüz okul öncesi dönemi yeni bitirmiş, okulla, örgün eğitimle yeni tanışma aşamasındadır. Bu bağlamda çocuğun okul öncesi dönem dediğimiz 0-6 yaş arasında ailesinde aldığı eğitim çok önemlidir. Tabii biz burada şunu söyleyebiliriz. Çocuğun ilk muhatap olduğu kişiler anne ve babasıdır. Bu bağlamda çocuğun ilk okulu evidir. İlk öğretmenleri de anne ve babasıdır. Ve özellikle de anne ve çocuk iletişiminde ya da çocuğun bakımıyla ilgilenen büyükler açısından düşündüğümüzde üzerinde durmam gereken önemli bir kavram var: temel güven duygusu. Temel güven duygusu çocuğun özellikle doğar doğmaz muhatap olduğu, onun bakımını üstlenen, fiziksel anlamda, manevi anlamda biyolojik ihtiyaçlarını doyurulma, uyutulma gibi ihtiyaçlarını karşılayan büyükleriyle arasında kurduğu bağla alakalı bir kavram. Bebeğin daha yaşamının ilk 6 ayında annesiyle ya da bakımını üstlenen kişiyle kuracağı fiziksel ve ruhsal bağ bebekte temel güven duygusunun gelişmesine temel teşkil etmektedir. Peki konumuzla ne bağlantısı var temel güven duygusunun? Şimdi özellikle gerek çocuklarda gerek yetişkinlerde dini yaşantının temelinde Allah'a iman, Allah'a bağlanma, Allah'a kul olma bilinci yatmaktadır. Allah'a kulluk bilincinin tesis edilmesinde ise temel ta çocuğun ilk doğduğu andan itibaren kendi bakımını üstlenen annesiyle kurduğu temel güven duygusuna dayanmaktadır. Bu sebeple temel güven duygusundan mahrum yetişen ya da o dönemi ihmal edilmiş bir çocuk maalesef ileriki yaşantısında gerek yetişkinlerle, muhataplarıyla kurduğu kendi yaşıtlarıyla kurduğu ilişkilerinde, gerek kendi büyükleriyle kurduğu ilişkilerde, gerekse en önemlisi yaratanıyla, Yüce Allah'la kurduğu ilişkilerde bir güvensizlik, bir tutarsızlık yaşayabilmektedir. Bu sebeple aslında güvenli, tutarlı, sağlıklı kişilik özelliklerinin temelinin ta bebeklikteki o temel güven duygusuna dayandığını da bilmemizde ve hatırlamamızda fayda olduğunu düşünmekteyim. Şimdi süremiz biraz kısıtlı, o yüzden detaylara çok girmeden özetle devam edeceğim. SAFE. Peki nedir SAFE? SAFE Almanya'da uygulanan bir eğitim programı. Yine temel güven duygusuyla bağlantılı. Baş harfleri alınarak Safe Attachment Family Education, güvenli bağlanma aile eğitimi adı altında eğitimler yapılıyor. Tabii bu süreç daha anne henüz bebeği dünyaya getirmeden evvel başlıyor. Bebek doğduktan sonra da belli bir zaman diliminde devam ediyor. Peki neden gerekli? Ailenin bebeğiyle güvenli bir bağ kurması, onun geleceğini inşa etme adına gerek toplumdaki diğer fertlerle, gerek yaratıcısıyla olan ilişkilerine temel teşkil etmektedir. Ve bu zaman diliminin kesinlikle kaçırılmaması gereken bir zaman dilimi olduğu da özellikle bilinmelidir. Kısa bir anekdot anlatmak istiyorum. Psikolog Kaya bir anekdotunu anlatır bir kitapta. Diyor ki işte 3 tane çocuğum vardı. Bu 3 çocuğun ergenlik çağına geldiğinde bir evcil köpek edinmeye karar verdik. Bu evcil hayvanın işte bakımıyla ilgilenen bayan bizlere bir takım bilgiler verdi. Biz de bir köpek sahibi olarak o hayvanımızı aldık. Parkta gezmeye çıktık. İşte ailelerle tanıştık. Köpeğin bakımı, eğitimi vesaireyle ilgili. Sonrasında bir takım sorulara muhatap kaldık ve sorulardan bir tanesi de şuydu diyor. Hangi köpek okuluna kaydoldunuz? Bu benim çok ilgimi çekti. Çünkü hani bir evcil hayvan ediniliyor ve hangi eğitim okuluna kaydoldunuz diye bir soruyla muhatap kalınıyor. Ve anne baba kendilerine bakarak hayrette kalıyorlar. Ben de bu olayı okuduktan sonra şu konuda bir sorgulama yaptım. Her şeyin bir ehliyeti var. Araba sürmenin bir ehliyeti var. Fakat çoluk çocuk yetiştirme, özellikle Kur'an-ı Kerim'de göz aydınlığımız olarak ifade edilen kurrate ayunun diyor Yüce Rabbimiz. Göz aydınlığı evlatlarımızın bizim gözümüzde bu kadar yüce bir değeri varken onların eğitimi ve yetişmesi noktasında acaba biz hangi tedbirleri alıyoruz ve onların eğitimi noktasında kendimizi kalifiye yapmak, kendi eğitim metotlarımızı öğrenmek adına kendimize ne kadar yatırım yapıyoruz? Bunun da sorgulanması gerektiğini düşünüyorum. Ve yine bu konuda da gerek eğitimcilere gerek din eğitimcilerine büyük görevler düştüğünü söylemek istiyorum.
Evet, toparlayabilir miyiz?
Toparlayalım hocam.
Yine adep programları var, ailede din eğitim programları, çocukların gelişim dönemlerine göre eğitimine dair bir takım programlar yapılmış. Peygamber Efendimizin her çocuğun fıtrat üzere doğduğunu ifade ettiğini biliyoruz ve çocuklar herhangi bir tesirle karşılaşmazsa Müslüman olarak yaşamlarına devam ediyorlar. Çocuklarda ailede özellikle rol model olma ve taklit çok önemli. 3-4 yaşlarında bir çocuk artık ailesindeki olayları taklit etmekte. Bakınız burada 3-4 yaşında bir çocuk Allah'ım bana sabır ver diye dua ediyor. Sabır biz yetişkinlerin isteyeceği bir duadır. Fakat çocuğun bunu dilinde söylemesi ise onun yetişkinlerden etkilendiğinin bir göstergesidir. Yine anne baba çocuğa çok güzel rol model olmalı. Yüce Rabbimiz bunu Kur'an-ı Kerim'de لِمَ تَقُولُونَ مَا لَا تَفْعَلُونَ, ey iman edenler yapmayacağınız şeyleri niçin söylüyorsunuz ayetiyle bizlere beyan etmektedir. Nabi de eserinde sen alim bir babanın oğlusun, sende kötü huylarda eser yoktur. Bende olan bütün özellikler, güzellikler sende de vardır. Sende utanma ve görgü yaratılıştan vardır derken yaratılışa, fıtrata dikkat çekmekte ve soyun, nesebin çocuk eğitimi üzerinde genetiğin ne kadar tesirli olduğuna işaret etmektedir. Kısa kısa kanaat etmek ve tokgözlülükle ilgili Nabi diyor ki bir beyitte, hırs sahibi olan, tamah sahibi olan, açgözlü olan rezil rüsva olur. Eğer şeref sahibi olmak istiyorsan, şerefin aslına ermek istiyorsan insanlara el açıp yalvarmamalısın ve kendin tok gözlü olmalısın, kanaat etmelisin diyor. Yine gıybet konusunda da gıybetin, insanları kötülemenin bir ayıp olduğunu, sakın gıybet etme, bu akıllı olan insanın yapacağı bir iş değildir diyor. Yine gıybet ve kötü söz söylemenin kendi ehlini bednam edeceği, yani kötü bir isimle anılmasına sebebiyet vereceğini ve yine zemmedenin, yani son cümle.
Evet, son cümleler alalım lütfen. Evet.
O zaman şöyle, bunun zaten detayları yer alacak.
Evet. Evet, evet. Yani süreniz geçti. Evet.
Tamam hocam, şöyle söyleyeyim. Din eğitimci olarak peki bizlere ne görev düşmektedir? Öncelikle Nabi'nin yaptığı gibi zamanımızı çok iyi gözlemlemeli, muhatabımızı iyi tanımalı ve ona göre uygun içerikte, uygun metotta eğitim programları hazırlamalı. Zamanın ihtiyaçlarını iyi tespit etmeli, muhatabı iyi tanıyarak çocuğa, yetişkine her alanda uygun nitelikte programlar hazırlamalı ve sunmalıyız. Unutmayalım ki bir din eğitimcisi ya da bir rehber, bir öğretmen, bir anne baba öncelikle iyi bir rol model olmalı ve yaptığıyla söyledikleri arasında mutlaka tutarlılık olmalıdır. Daha fazla detaylar var ama şimdilik bu kadarla iktifa edelim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Sözü sizlere bırakıyorum.
Peki, teşekkür ederiz. Güzel bir sunum yaptınız. Elbette ki eğitim çok önemli. Çocuklarımızı inşallah güzel ninnilerle, güzel öğütlerle büyütürüz. Toplum olarak eğitime, hele hele çocuk eğitimine çok önem vermeliyiz gerçekten. Onun için ikinizin de hem ninni hem de bu sunduğunuz eğitimle ilgili bildiri çok iyi. Genelde bizim bu oturum gerçekten birbirinden güzel sunumlar yaptılar.